Merhabalar YouTube, Genshin'in rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde birazcık farming'den bahsedeyim dedim de bu Ayaka'da susmuyor mu ya gerçekten, neyse neyse.
これが旅人さんの普段の 暮ら しです。またあなたに少し近づけた気がします。
Şimdi öncelikle farming konusuna hemen gelecek olursak, farming'de neleri farmlayabilirsiniz? Onlar önemli olanlar. Hemen şöyle açalım çantamızı, gösterelim. Öncelikle bitkilerimiz var. Aslında en kolay toplananlar bunlar oluyor genellikle. Bitkiler dışında bazı cevherler falan var. Bunlar önemli. Ağaçlarımız var, balıklarımız var. Onun dışında şurada meyvelerimiz var. Güçlendirme malzemelerimiz var. Burada bolca. Bunların hepsinden artefaktlarımız var ve silahlarımız var. Genel olarak farmını yapabileceğimiz şeyler bunlar. Hepsinden kısa kısa bahsetmeyi düşünüyorum olabildiğince. Öncelikle hadi gelin şuradan başlayalım. Bitkiler. Bitkiler öncelikle ne işe yarıyor? Hemen ondan bahsedelim. Şöyle geldiniz bir tane karaktere. Örneğin şöyle Keqing'e gelelim. Yükselt dediğinizde burada gördüğünüz gibi bir tane malzeme istiyor. Bununki de cevher istiyormuş. Yani nasıl bir şanssa gerçekten. Mesela Xiangling'e gelelim. Burada gördüğünüz gibi bir tane sebze, meyve artık neyse doğadan toplayabileceğimiz şeyler istiyor. Bunlar genellikle belli yerlerde bulunuyorlar. Bunları interaktif haritadan özellikle bakarak nerede olduklarını bulabilirsiniz. Oralardan gidip toplayabilirsiniz. Genellikle bitkiler 2-3 gün aralığında yeniden filizleniyorlar, yeniden ortaya çıkıyorlar. Bu yüzden de bu süreyi beklemeniz lazım. Veya başka oyuncuların dünyalarına girerek onlar da artık anlaşma yaparak sen benim şu malzememi al, ben senin şu malzemeni alayım tarzında şeyler diyerek bitkileri rahatlıkla toplayabilirsiniz. Ama aslında bitkilerde buna pek gerek yok. Çünkü bitkileri çok kolay bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Mesela Wanderer karakteri için ben şuradakileri toplamıştım. Hemen göstereyim yerlerini. Şuralarda bir yerde mantarlar var. Buraları bir iki tur atıyordum. Şuralardan bir iki tur atıyordum. Sonra şu ağaç bölgesinde bir iki tur atıyordum. Ve galiba 3-4 tur civarında zaten 90 levele ulaştırdım karakteri. Yani bitkilerin o kadar farmını yapmanıza gerek yok. Sadece nerelerde olduğunu bilmeniz önemli. Bu durumdan da işte interaktif harita sayesinde bunu yapabilirsiniz. Aynı zamanda nasıl hızlı döneceğinizi gösteren videolar da vardır. Bunlara da bakmanız iyi olur. Tabii hangi bitkiyi almak istiyorsanız onun nereden hızlı dönüleceğini gösteren videolar var. Ona özellikle bakmanız lazım. Ona da baktığınızda bitkileri çok rahat bir şekilde toplayabilirsiniz dediğim gibi. Ve sıradakine bir geçelim. Cevherler var. Cevherleri nasıl hızlı toplayabileceğiniz konusu da yine büyük oranla bitkilere benziyor aslında baktığınızda. Zaten bazı bitkiler de, yani bazı cevherler de bitki sayılıyor bile diyebilirsiniz. Yani şurada gördüğünüz gibi bu Keqing'in bitkisi aslında baktığınızda.
Falan filan, şu da başka bir tane karakterinde, neyse, ama şunlar da mesela silah geliştirme için olanlar. Bunları nasıl bulacağız derseniz genelde büyük olanları şuralardaki demircilere gidip sorduğunuzda size nerede olduğunu söylüyor. Aynı zamanda bazı NPC karakterler de nerede bulunacağını söylüyorlar. Ama yine interaktif haritadan bakıp nerelerde olduklarını görüp mesela o mor olan cevher şuralarda falan bayağı var yani. Onlara tek tek bakabilirsiniz. Oralardan toplayabilirsiniz. Cevherler genellikle her gün çıkıyorlardı yanlış hatırlamıyorsam, ya da 3 günde olabilir yine bitkiler gibi 2-3 gün. O yüzden de ona da bakabilirsiniz. Neyse, geçelim bir sonrakine. Sonra ağaçlarımız var. Ağaçları toplamayı daha öncesinde bahsetmiştim galiba. Aynı zamanda eğer Sumeru bölgesine geldiyseniz ağaçlar için şöyle bir malzememiz daha var. Şurada gördüğünüz gibi yaşlı ağacın lütfu. Eğer yanınızda bir kılıççı karakter yoksa bunu kullanarak da hızlı bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Onun dışında ağaçların da toplanması bitkilerin toplanmasına yine benziyor. Yine interaktif haritadan bakıp nerelerde olduğunu tek tek işaretleyip oralara gidip oralardan toplayabilirsiniz. Yani kısacası yine bir video falan izleyebilirsiniz hızlı olması açısından. Onun dışına geçelim. Bir sonraki balıklar. Balıklar da yine interaktif haritada yerleri var. Gidip onları tek tek toplayabilirsiniz ama yani genel olarak balıkların farmı zaten silahlar için yapılıyor. Alabileceğimiz birkaç tane silah var balıkçılık tarafından. Onlar için yapılıyor. Onların da nereden çıktığını bilmeniz yeterli. Yine balıklar da ortalama olarak 2-3 gün civarında yeniden ortaya çıkıyorlar. Yeniden spamlanıyorlar. O yüzden ona da dikkat edin. Aynı zamanda balıkçılık yaparken en azından bir kere gece bir kere de gündüz şeklinde balık tutmanız lazım.
刀は技を支え、匠は 宝を得。
Yani saati şuradan ayarlayıp o şekilde bakmanız lazım. Çünkü bazı balıklar geceleri, bazı balıklar sabahları çıkıyor. Onların hepsini görmek için de bunu yapmanız iyi olur. Şimdi galiba daha zor kısımlara artık geliyoruz.
刀は水と同じ。
Tamam, bunlar basit kısımlardı. Meyveler zaten bitkilerin aynısı. O yüzden onları da geçiyorum. Düşmanlardan düşen şeyler, artık bunlara ne denirse düşmanlardan düşenler kısacası. Bunları toplamak için zaten haritada da işaretledim.
丁寧に。
Bunları da görmüş olabilirsiniz. Şöyle bir sürü işaret koydum. Bunlar neylerin işaretleri? Hemen göstereyim şuradan.
本来の趣が。
Şu anda benim karakterlerimin özellikle ihtiyaç duyduğundan dolayı bana bu aşırı lazımdı.
Ben de bunların farmını işaretleyeyim, hem de video için yer olur dedim. Tabi böyle bulmak daha zor oluyor. Normalde daha kolay bulma yöntemi vardı. İşte bunları işaretledim. Normalde Nobushi karakterleri gördüğünüz gibi burada var. Ama normalde bunu aldığım takdirde bana farklı yerleri gösterecek. Özellikle şunları mesela göstermeyecek. Bunları görmek için de yine interaktif haritaya bakmanız gerekiyor. Ve asıl önemli olan kısım aslında burada farm yapmayı düzeltecek şey, hızlı bir şekilde gitmek için kendinize belli rotalar belirlemeniz gerekiyor.
刀は技を支え、匠は 宝を有す。
Mesela buradan yola çıktığımda şu beşliği alacağım diyebilirsiniz. Böylelikle hızlı bir şekilde bu rotayı bitirmiş olursunuz. Sonra artık bu tamam deyip şuraya geçebilirsiniz. Sonra buraya ışınlanacağım, buradan şöyle gideceğim falan diyebilirsiniz.
これが 旅人さんの普段の暮らしですか。
Mesela şurada var. Buradakilere şöyle gidebilirsiniz falan. Normalde buradan gidiliyor da ben de ayak olduğundan ben genelde buradan gidiyorum.
またあ な たに少し近 づけた気がします。
Neyse. Onun dışında şurada falan var. Şöyle bakıyorum. Şuradan gidiyorum mesela. Sonra şöyle gidiyorum gibisinden böyle kendimize yol belirleyip bunları tek tek almanız gerekiyor.
刀は技を支え、匠 は宝 を有す。
Mesela şurada aslında şuralarda bir yerde bunlardan daha var ama ben onları işaretlemedim. Neden? Çünkü baktığınızda bu yolların hepsinin dışında oluyor ve oraya gitmek için ekstradan zaman harcamanız gerekiyor.
こ ののどかな時間 がもっと増 えると嬉 しいのですが。
Bu yüzden de bu tarz yerlerdekileri, yani mesela şuradaki diyelim, bunu erteleyebilirsiniz.
私 って欲張りですね。
Yani acil ihtiyacınız yoksa bunu işaretlemenize veya buraya gitmenize gerek yok. O yüzden bunu silip normalde şöyle rotamızdan giderek devam edersek her şey çok daha kolay olacaktır.
刀は技を 支え、匠は宝 を有す。
Bu arada ne konuşuyorsun be Ayaka? Mesela şuradan da gittiğimizde öncelikle üst tarafı, sonra geri ışınlanıp alt taraftan gidebilirsiniz. Mesela burada da galiba şuralarda bir yerde vardı. Yani buradan gittikten sonra şuraya dönmek için buradakini mesela es geçebilirsiniz. Böylelikle çok daha hızlı bir şekilde olabildiğince fazla olanı elde edebilirsiniz. Ve genelde düşmanlar oldukça fazla sayıda oluyor. Bunları interaktif haritadan görmeniz daha iyi olacaktır. Onun dışında defterden eğer bakarsanız, ki defterden de bakmanız oldukça doğal. Şimdi yeniden aynı şeyi yapmamak için şuradan işaretleyeceğim. Şuradan tıkladığınızda direkt defteri de açıyor. Bunu da bilmeniz önemli. Mesela şunu karaktere bakacaksınız. Burada rotayı çizdiğinizde size 10 tane falan gösteriyor. Siz bunlardan 10 tanesi elbette hiçbir şeye yeterli olmayacaktır. Bu yüzden de interaktif haritadan bakıp çevresinde neler var, başka nerelere gidebilirim, en yoğun olduğu bölgeler neresi deyip oralara bakarsanız her şey çok daha iyi olacaktır dediğim gibi. Böylelikle bu kısmı da bence geçebiliriz artık. Ama başka sorunuz olursa özellikle bu kısımla ilgili yazabilirsiniz aşağıya, haberiniz olsun. Sonra geçelim. Yanlış tuşa bastım. Neyse. Neyse.
Hayda. Tuhaf tuhaf şeyler oldu. Neyse, çaktırmayın. Onun dışında geçtik şöyle böyle büyük bosslar. Büyük bossların zaten farmı temel olarak oldukça basit. Haftalık bir kere giriyorsunuz en büyük bosslara. Haftalık bir kere giriyorsunuz, sonra da oradan çıkanları alıyorsunuz. Başka bir şey yapma şansınız yok. Yani başkalarının dünyasına gitme şansınız artık bu noktada yok. Daha öncekilerin hepsinde başkasının dünyasına giderek onlarla takas yapabilirsiniz falan demiştim. Ama bu dünyada, yani buraya geldiğimizde artık böyle bir şansınız kalmıyor. Neyse, onları da geçtik diyelim. Sonra geldik normal bosslar. Normal bosslar içinde belli bir sınırlama yok. 40 enerji harcıyorsunuz sadece. Herhangi bir boss'a gittiğinizde bir kere kestiğinizde sonrasında yaklaşık olarak bir 5 dakika falan beklemeniz gerekiyor. 5 dakika bekledikten sonra yeniden spawnlanıyor. Sonra yeniden gidebiliyorsunuz. Diğer yaratıklarda ise sadece bir gün beklemeniz gerekiyordu. Bitkilerin aksine. Onun dışında şunlar var. Kristaller deniliyor galiba. Külçeler, parçalar, kırıntılar ve tozlar. Bunları toplamak da genel olarak bosslarla alakalı. Bossları ne kadar keserseniz bunlar da o kadar düşüyorlar. Bunları birbirine çevirebiliyorsunuz. Belli bir malzeme istiyor ama o malzemeden de çokça var zaten. O yüzden rahat birbirine çevirmesi. Onu da çevirerek birbirlerine de yani rahatlıkla elde edebilirsiniz istediğinize. Bunların farmı da bu yüzden, yani bossları keserken zaten elde edeceksiniz. Ekstra bir farmını yapmanıza pek gerek yok. Bunun dışında kitaplara geçecek olursak, kitaplar ve aynı zamanda bunlar da silah geliştirme malzemeleri de oldukça farmı yapılması zor olan şeyler aslında bir baktığınızda, özellikle yüksek levellerde. Düşük levellerde oldukça kolay da yüksek levele çıktığında artık aşırı fazla miktarlarda istiyor ve haftanın belli günlerinde bazılarını alabildiğiniz için belli sıkıntılar oluşturuyor size. Yani olay şu: pazartesi ve perşembe günü belli bir taneyi alabiliyorsunuz. Salı ve cuma günleri belli bir taneyi, çarşamba ve cumartesi günleri de belli bir taneyi alabiliyorsunuz. Her bölgenin kendisi var. Mesela galiba şöyle olması lazım. Bunlar pazartesi günleri, aynen zaten yazıyor. Pazartesi, perşembe günleri. Şunlar salı, cuma günleri, şunlar da çarşamba, cumartesi günleri alınabiliyor. Aynı zamanda pazar günleri de hepsini alabiliyorsunuz. Bunları eğer farm yapmaya karar veriyorsanız haftanın günlerini bölmeniz gerekiyor. Benim hangi karakterim var, hangisine ihtiyacım var gibisinden ve bütün enerjinizi oraya harcamanız gerekiyor. Bunlar için hatta rezin de ekstradan kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bunlar da genel olarak aynı. Gördüğünüz gibi pazartesi günü, salı, cuma günü Çarşamba, cumartesi günü tarzında bunlar da parçalara bölünüyorlar. Bunları da aynı şekilde toplayabiliyorsunuz. Onun dışında en büyükleri bilgelik tacı var. Bilgelik tacını da genelde etkinliklerden falan alıyorsunuz. Bunun da farmlamanın başka yöntemi yok. Geçelim artifaktlara. Artifaktların da genel olarak rotaları bitkilerle aynı şekilde. Artifaktları aynı zamanda domainlerden de alabiliyorsunuz, doğadan da alabiliyorsunuz. Doğadan aldığınızı yine interaktif harita üzerinden kendi yollarınızı belirleyerek o yollar üzerinden giderek hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz. Onun dışında artifaktları domainden de toplayabilirsiniz. Eğer belli bir karakterin artifaktına ihtiyacınız varsa özellikle o domaine girerek oradan bayağı bir artifakt da elde edebilirsiniz. Yani item olarak kılıçlar da etraftan toplananlar benzer şekilde artifaktlarla yine interaktif haritadan bakıp nerelerde olduğunu görüp oralardan kendinize bir yol çizebilirsiniz. Böylelikle de her şeyi farmlayabilirsiniz. Ama genel olarak baktığınızda belli bir silah farmı yapmak ya da artifakt farmı yapmak, doğadan toplamak için söylüyorum, pek mantıklı seçenekler değil. Onun yerine bir tane domain'e gitseniz orada elde edeceğinizden çok fazlasını elde edebilirsiniz. Tabii bunun için de enerjiye ihtiyacınız olacaktır. Enerji ihtiyacınızı da bir şekilde dengelemeniz gerekiyor aslında. Önemli olan kısım bu. Bunu yeteneklere mi kullanacaksınız, silahlara mı kullanacaksınız yoksa artefaktlara mı kullanacaksınız, onu kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Onun dışında en güzel farm yapılabilecek konulardan temeli burası. Bu silah mı, bu gelişme malzemeleri daha doğrusu, bu malzemeleri toplamak için gördüğünüz gibi haritaya kendi yolunuzu çizeceksiniz. Belki yani bütün pinlerinizi buna da kullanabilirsiniz. Günlük olarak gelip buraları toplayabilirsiniz istiyorsanız, istemiyorsanız da haftada bir kere falan filan kafanıza göre takılabilirsiniz. Dediğim gibi günlük olarak yenileniyor zaten. Bitkiler için de aynı mantığı kullanabilirsiniz, pinleyebilirsiniz etrafı. Ama bitkileri farmlamanız aşırı gerekmeyecek. Çünkü temelinde baktığınızda kısa bir süre içinde bütün ihtiyacınız olanları toplayabiliyorsunuz. Ama bunları toplaması bayağı zor oluyor. Bayağı bir şey istiyorlar. Mesela şu anda bende galiba bu malzemelerden en büyüğünden 140 tane istiyor olması lazım ve bende daha 14 tane falan var yani. Artık burayı kaç kere farmlamam lazım ki 140 tanesi olsun, yani buradan kaç tur dönmem lazım acaba? Her neyse, böylelikle farmlama rehberini genel olarak bitirmiş olalım. Dediğim gibi farmlama ile ilgili başka sorularınız olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Onları da ayrıntılı bir şekilde cevaplamaya çalışırım ama bu bölümü bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.